Bismillahirrahmanirrahim. Küllü nefsin zâikatul mevt, sümme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Rabbimiz buyurdu ki her nefis ölümü tadacaktır. Ve bana döndüreceksiniz diye Rabbim buyuruyor. Mevtamızda hayatını yaşadığı, ömrünü bitirdiği ve ölümü tattığı mümin kardeşleri, komşuları ve akrabaları olarak son görevimiz var. Onun hakkında hüsnü şehadette bulunmak, cenaze namazını kılmak ve helalleşmek. Bu maksatla hayattayken bu kardeşimizi bir mümin, bir Müslüman olarak bir muvahhid olduğuna şahit misiniz? Şahit misiniz? Şahit misiniz? Allah bu güzel şehadetlerinizi kabul buyursun. Hepimiz beşeriz. Mutlaka birbirimize karşı hatalarımız olmuş olabilir. Kardeşimizin sizden son isteği var. İsteği de helalleşmek. Bu kardeşimize mümin kardeşlik, akrabalık, komşuluk haklarını helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Allah o güzel helalleşmenizi kabul buyursun. Rabbim bize de böyle arkamızda güzel cemaatle hüsnü şehadette bulunan ve helalleşen cemaat bulunmayı nasip eylesin. Şimdi cenaze namazımızı kılalım inşallah.
Buyun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Gel, gel, gel böyle gel.
Burayı açalım, buradan gel. Burayı açalım. Burayı açalım.
Gel, gel, gel.
Yavaş yavaş.